Kırgızistan Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev 2016 yılını Kültür ve Tarih Yılı ilan etti. Kırgızistan Kültür İletişim ve Turizm Bakanlığı da zaman kaybetmeden çalışmalara başladı. Sanatçılar, tarihçiler, yazarlar da önerilerini bakanlığa iletti. Yıl boyunca hem Kırgızistan'da hem de farklı ülkelerde kültür günleri gerçekleştirilecek. Kültür İletişim ve Turizm Bakanı Altınbek Maksütov da bu çalışmaları Devrialem'e anlattı.
Башчысынын жарлыгын чыккандан кийин мен дагы абдан Эмне үчүн, сиз айткандай, мурун болгон жок же кийин болгон жок, а быйыл ошол тарых жана маданият.
Cumhurbaşkanının kararı ilan etmesinden sonra çok düşündüm. Niye 2016 yılı, neden 2015 veya 2017 değil diye.
Эмне үчүн маданият эле жыл эмес же тарых эле жыл эмес?
Veya neden tarih ve kültür yılı? Sadece kültür veya sadece tarih değil.
Биз баамдагандай, ошол мамлекеттик деңгээлде иш чаралардын баардыгы бул тарыхый жана маданий иш чаралардан жатыркалган, анын үстүнө Жусуп Баласагындын ошол түрк дүйнөсүндө жарыяланышы, ошондой эле ошол биринчи улуттук баштамдык кыймылынын
Kırgızistan'ın bağımsızlığını kazandığı günden bu yana tarihe veya kültüre hiçbir yıl adanmamıştı. İlk kez böyle bir yıl ülkede yaşanıyor. Bu nedenle bu karar mutlulukla karşılandı. Bu yıl tarihçiler ve kültür insanları daha çok çalışacak. Biz tarih ve kültür yılı ilanını duyar duymaz tüm sanat ve kültür adamlarımızı destekledik. Kararın çıkmasından bugüne 2000'den fazla öneri aldık.
100 жылдыгы, ошондой эле мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнүн 25 жылдыгы, ошондой эле биздин тарыхыбызды дагы дүйнөгө тааныта турган чоң чоң иш чаранын баары болуп аткандыгы ушул жылдары, бул чын чынында тарыхчылар менен маданият адамдары жаза турган жыл экенин белгилеп, бул өтө маанилүү жыл экендигин ошол чыгарган
Sanatçılarımız, yazarlarımız geldi. Hatta yabancı ülkede yaşayan Kırgız vatandaşlarımız da katkı için kendi programlarını getirdi. Bu karar ülkemizin kültür alanında büyük bir etki yaratacaktır. Bu yıl medeniyet ve kültür alanında Kırgızistan'ın gelişme yılı olacaktır. Tarih ve Kültür Yılı kapsamında biz bu yıl dünyanın 7-8 ülkesinde Kırgızistan Kültür Günlerini gerçekleştireceğiz.
биз туура кабыл алдык. Эң туура деп ойлойм. Биздин ушу эгемендүү мамлекет болгондон баштап ушул маданиятка жана тарыхка арналган жылды арнап элек болчу.
Bu etkinliklerin ilki ayın 15'inde Kuveyt'te olacak. Kuveyt'ten dönerken İstanbul'a uğrayacağız. Bilim adamı Yusuf Balasagun'un doğumunun 1000.
Ошол
yıl dönümü için açılış etkinliğine katılacağız.
жарлык чыккандан баштап маданият кызматкерлери
Bu kutlama Türkiye'de başlıyor. Yıl boyunca tüm Türk dili konuşan ülkelerde devam edecek.
өзгөчө активдүү, өзгөчө кубаныч менен кабыл алды бул жарлыкты.
En son olarak da büyük kutlama Yusuf Balasagun'un memleketi Kırgızistan'da yapılacak.
Мына бир айдан ашуун болуп калды жарлыктын чыкканына.